Yenilikler genel olarak zaten bizim zorlanmamızın baş nedenleri arasında.
Evet.
Olumlu da olabilir. Yani mutlaka olumsuz olmasına gerek yok ama bir yenilik olduğunda orada bir stres faktöründen bahsediliyor her zaman, değil mi?
Tabii.
Alışılmışın dışında bir şey var. Dolayısıyla yenilik başlığı altında yaşanan durumlarda eğer o bununla alakalı kabımız sizin de tabirinizle yeterince geniş değilse, yeterince buna uygun değilse biraz daha bizi krize götürebiliyor. Şöyle bir ailenin kurulduğu sürece bakacak olursak, yeni bir yuva kurulacak, yeni bir evlilik kurulacak. Daha bu evliliğin kurulma aşamalarından itibaren ufak ufak zaten bu krizler yaşanabiliyor. Farklı konular gerekçesiyle. Şöyle biz kişisel gelişimle alakalı daha çok konulardan bahsederken ortaya bir çocukluk profili koyup onun yetişkin haline bakmayı seviyoruz bu programda. Genel olarak bu şekilde de konuşmaya çalışıyoruz. Şimdi aileden bahsederken aileyi de bir çocuk gibi düşünsek, bir ailenin doğumundan itibaren bakacak olsak evliliğe karar verilen süreç, tanışma aşaması, evlilik öncesi süreçte ne gibi krizler yaşanıyor?
Hı hı. Evlilik öncesi süreçler aslında çok romantik olarak algılansa da ilişkilerin en yoğun çatışmalar yaşadığı, ilişkilerin en çok birbirlerini yıprattıkları dönemleri aslında görüyoruz orada. Pek çoğumuz da deneyimlemiş olabilir bu durumları. Çünkü dediğiniz gibi yani evlilikle beraber bir çocuğun dünyaya, yani evliliğin dünyaya gelme halini paydaş olabilmeyi ne kadar başarırsak o kadar aslında bunu daha sancısız geçirebiliyoruz. Sıfır sancıyla geçirmek çok ütopik olabilir belki. Çünkü bir taraftan bambaşka bir aile, bambaşka değerler, bambaşka alışkanlıklarla bugüne kadar gelmiş bir insanın başka bir taraftan da yine kendi alışkanlıkları, yine kendi düzeni, kendi doğrularıyla bugüne kadar geldiği bir kesişim noktası aslında.
Hı hı.
Burada ilişkilerde en sık gördüğümüz şey aslında evliliğin ilk başından itibaren başlayacağımız noktada biz olma kavramını çok kalabalık algılamamız. Yani sanki iki takımın oyuncularının liderleriymiş gibi davranıyor olmamız. Sanki bir takımı temsil ediyormuş gibi, o takımda aslında biraz kök ailelerimiz, sözcüymüşüz gibi davranılma hali aslında evliliklerde çıkan ilk krizleri besleyen kaynak olmuş oluyor. Burada biz olma halini ötekilerden sıyrıştırarak, birazcık ayrıştırarak sağlayabiliyoruz aslında. Ötekiler bazen kök ailemizdir, evet. Çünkü oradan ne kadar sıyrılabilirsek kendi kararlarımızı, kendi doğrularımızı, kendi bugünün beklentileriyle karşılayabilme halimize erişmiş oluruz. Ama maalesef eşya alımından, nerede oturulacağını, nasıl oturulacağını, kimlerle görüşülüp kimlerle görüşülmeyeceğinden, çalışma saatlerinden o kadar çok aslında hayatımızın her an içinde olan ama hayatımızın sanki büyük virajlarıymış gibi algılanan çatışmalar, krizler yaşıyoruz ve 10 yıl sonra da danışan o koltuğa oturduğunda ilk baştaki kısma dönüyor.
Hı.
İşte o zaman bunları neden düşünememiştin? O zaman neden böyle olmamıştı? Çünkü orada çok yara almış bir dönem olmuş oluyor ilişkilerde.
Hı hı.
Ben birazcık şöyle bakmayı belki bir referans olarak o çocuk yanımızı gösterebilirim. Eşya alımı, eşya alımında işte tartışmaların yaşanması, kimi insanlar aldıkları eşyaları çok kendilerine ait hissettikleri bir noktada alırlar. Ama kimileri maalesef bu eşyaları alırken çok fazla ötekine uyum sağlama, toplumda bir aidiyet, kabul hissetme, ötekinin onayına ihtiyaç duymaya yönelik alırlar. İşte düğün alışverişi ya da düğün yapma hali, merasimleri dahil bu onaylanma şemamızın tetiklenmesiyle ortaya çıkabiliyor maalesef. Ve bu da çok fazla bizim beklentilerimizi yüksek tutup ilişkideki o krizlerin yaşanmasına sebebiyet veriyor. Burada o yüzden biraz etraftan ayrışıp kendimize bakabilmek şifalı bir noktaya götürüyor bizi. Ne kadar biz ötekinin onayına ihtiyaç duymadan kendi isteklerimize yönelebilirsek, bunu fark edebilirsek aslında o kadar daha sistemi yönetebildiğimiz, beraber olmaya başladığımız bir yolculuğa girmiş oluyoruz aslında.
Hı.
Çok güzel bir noktaya değindi Zeynep Hocam. Yani orada rekabet ortamı, öyle değil mi? Toplumumuzda ne diye başlanıyor?
Evet.
İşte nikahta ayağına önce sen bas, kadına söylenen.
Hı hı.
Erkeğe ne deniyor? Üzülerek söylüyorum, işte ilk gece gözünü korkut gibi. Yani ben yol arkadaşımla bir yuva mı kuracağım? Yoksa güç savaşı yaşayacağım bir ev ortamına mı giriyorum?
Hı hı hı.
Ne yapmak istiyorum burada? Ve her şey buna eşlik etmiyor mu? İşte şu kadar takı istemelisin. Evlendiğinde evi olmalı, arabası olmalı. Bunlar kıstaslarımız, bunlar olmazsa olmaz. İşte erkek ya da kadının ailesi için diyor ki bak kendi ailene işte ayda bir gidebilirsin ama benim aileme her gün gideceksin, aynı apartmanda oturacağız.
Hı hı.
O zaman bu yol arkadaşlığına girmiyor. Birlikte o yola çıkarken şunlar konuşulmuyor. Düğün davetiyeleri konuşuluyor.
Tabii.
Düğünde ne giyeceği konuşuluyor. Orada işte kınada ne yapılacak, hangi müzikler çalınacak, ilk şarkı ne, bunlar konuşuluyor. Ama o evde hayallerimiz neler, niye evleniyoruz, ne için, hangi amaca yönelik?
Hı hı.
Yani belki çocuk istemiyordur, işte dünyayı gezeceğiz birlikte yol arkadaşımla. Bir öteki diyordur ki çok güzel evlatlar yetiştirmek istiyorum. Bir öteki diyordur ki birlikte güzel işler yapalım, iyi paralar kazanalım, birilerine yardımcı olalım gibi. Hedefim, hayalim eğer ki o evlilik çatısında Ben ve biz olma güdüsüyle yola çıkarsa o zaman problemlerin de çok daha indirgendiğini göreceğiz.
Hı.
Çünkü ben var, bir de biz var.
Evet.
Sürekli iç içe geçersem bu danışanlarda en çok duyduğumuz midede hazımsızlık problemleri, ülser problemleri.
Hı.
Çünkü o kadar içe alma var ki. Ama eğer ben ara sıra nefes alırsam, ara sıra ben olduğumu hatırlarsam o zaman bu ilişkiye daha şefkatli bakabilirim. Çünkü kendime empati kurduğumda eşime de empati kurma yeteneğim daha fazla olacak.
Evet. Burada krizlere şunu da örnek verebiliriz aslında Nihan Hanımcığım. Çok klişedir özellikle bizim büyüdüğümüz coğrafyada, yaşadığımız coğrafyada ebeveynlerin evlatlarını kaybetme korkusu,
Evet.
Hı.
tembihler, o baskılar da oradan, o nasihatler de aslında oradan besleniyorlar. Ama burada kaçırdığımız bir şey var. Evlatların da ebeveynlerini kaybetme korkusu var aslında.
Hı. Nasıl oluyor bu?
Aslında konfor alanından çıkamama hali. Birilerinin çocuğu olmaya devam eden insanlar maalesef birilerinin eşleri ya da birilerinin babaları, anneleri olamıyorlar.
Hı.
Çünkü oradaki kulaktan hala besleniyorlar. Tabiri caizse emmeye hala devam ediyorlar.
Hı.
Yönlendiriliyorlar. Daha kabul, bizim ailede ama böyle. Evet ama hala şu an yeni kurduğun ailenin içerisindeki varlığını hissetmiyorsun. Ebeveynlerin evlatlarını kaybetme korkusu genelde problemli ilişkilerde yaşadığımız şeyler. İşte eşlerin birbiriyle ilişkisi olmadığı noktada aslında bu da bir krizdir. Ebeveynlerin çocuklardan birine yönelmesi ya da ebeveynlerin işe yönelmesi, o yönelimlerin farklılaşmasıyla bir ebeveynin sıkı sıkıya çocuğundan aslında doyum sağlamaya başlaması. Ve bu durum çocuğu aşırı konfor alanının içine bıraktığı için bu konfor alanında yaşam, bu konfor alanına alışma hali, herhangi bir sorumluluk, yetişkinliğin verdiği o sorumlulukları alamama hali maalesef birilerinin çocuğu olmaya devam ettiğimiz bir öyküyü götürüyor bize. Ve birilerinin çocuğu olmaya devam ettiğimiz sürece de bir evliliğin sorumluluğunu almak, duygusal olarak, maddi olarak varlığımızı gösterme noktasında ne yapacağımızı bilemediğimiz o öfke krizlerinin yaşandığı anlar ya da küskünlüklerin çok sık yaşandığı evliliklerde genelde problemler buradan kaynaklanıyor diyebiliriz.